Efendim, Türk insanının otomobile olan merakı malumunuz. Mesela İstanbul'da toplu taşımayla bir yere daha hızlı gidilebilirken kimsenin arabasını bir köşeye bıraktığı yok. Öyle ki aynı mekanda tek grubun üç beş arabayla gittiğini dahi görürüz. Hatta İstanbul trafiğinin görünmez gerçeği de bu araba merakımız ya, hadi neyse. Bense bugün başka bir şeyden bahsedeceğim. Hayır hayır, otomobil sevdamızdan değil, otomobil çalışmalarımızdan. Hem de yerli otomobil. Şöyle sağda solda arabalardan konuşan insanların mutlaka şu ifadelerine denk gelmişsinizdir. Yahu biz neden yapamıyoruz şöyle bir araç? Sahi biz gerçekten de yapamadık mı böyle bir araç? Aslında yaptık da pek kıymet görmedi. Neyse, en iyisi lafı fazla uzatmayalım ve gelin geçmişten bugüne Türkiye'nin yerli otomobil maceralarına birlikte göz atalım. Yıl bin dokuz yüz altmışlar. bin dokuz yüz altmışlı yıllar dünyada ve Türkiye'de teknoloji adımlarının atıldığı bir dönem. Türkiye'de de bilim ve teknoloji alanında belirli bir politika izleme arayışları bu dönemde başlıyor. bin dokuz yüz altmış darbesiyle başa gelen Cumhurbaşkanı Cemal Gürsel'in de bu çağa ayak uydurma girişimleri oluyor ve ilk önemsediği konulardan biri de yerli otomobil. Ve buradan yola çıkarak Ankara'da bin dokuz yüz altmış bir yılında Türkiye'nin ilk otomotiv sanayi kongresi gerçekleştiriliyor. Burada bir parantez açayım. Bu kongre aslında Necmettin Erbakan'ın çalışmalarının sonucu gerçekleştiriliyor. bin dokuz yüz elli altı yılında otuz yaşındayken gümüş motor sanayi hamlesini gerçekleştiren, yine bin dokuz yüz altmış yılında Ankara'da yapılan sanayi kongresinde ilk kez Türkiye'nin kendi otomobilini üretebileceği fikrini ortaya atan Erbakan'ın çabaları sonuç veriyor ve bin dokuz yüz altmış bir yılında Otomotiv Kongresi yapılıyor. Neyse, parantezi kapatıp devam edelim. Kongre salonu oldukça kalabalık ve heyecanlıdır. Salon Türkiye'nin kendi otomobilini üretmesinin inancıyla dolup taşmıştır ve sahneye dönemin Cumhurbaşkanı Cemal Gürsel çıkar ve açılış konuşmasına başlar. Kendi ulaşım araçlarımızı üretmeliyiz. Kendi araçlarımızla taşınmalıyız. Bazı insanlar Türkiye'de otomobil üretmenin imkansız olduğunu söylüyor. Bu düşünce kara zihinlerin ürünüdür ifadelerini kullanarak adeta bir mesaj verir. Ve kongre sonrası Gürsel, çeşitli şirketlerde çalışan yirmi dört mühendise tamamen Türkiye'de tasarlanmış ve üretilmiş bir otomobil üretmesi emrini verir. Bu projede otomobilin üretilmesi amacıyla Devlet Demiryolları Fabrikaları ve C E R daireleri yöneticisi ve mühendisleri on altı Haziran bin dokuz yüz altmış bir günü bu görev için toplantıya çağrılır. Toplantının yapılmasının ardından arabanın teslim tarihi ise yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz altmış bir olarak belirlenir. Hayatlarında daha önce hiç böyle bir projede yer almamış, otomobil yapmamış bu genç mühendislerin yalnızca dört buçuk ayı vardı. Bu mühendisleri korkutsa da başka yol yoktu. O otomobil yapılacak. Üstelik ismi de belliydi: Devrim. Fakat bu mesele projede çalışan mühendisler için milli bir mesele haline gelmişti ve gecelerini gündüze katarak günümüzde Tülomsaş olarak bilinen Eskişehir Demiryolları fabrikalarında çalışmaya başlarlar. Bir de takvim asarlar fabrikaya. Kalan her gün için bir sayfa atılır takvimden. Takvimden günler birer birer düşer, uzun ve yorucu çalışmalar sonucu devrim arabalarının ilk denemesi yapılır.
Otomobilin son kat boyası yirmi sekiz Ekim günü vurulur ve devrim Ankara'ya doğru yola çıkmaya artık hazırdır. yirmi dokuz Ekim sabahındaysa tarihi an başlar. Çalışmalar sonuç vermiş, verilen sözler yerine getirilmiş ve devrim hazırlanmıştı. Siyah renkli devrim lokomotife yakın vagona konulur. O zamanlar lokomotifler kömürle çalıştığı için bacadan çıkacak kıvılcımların yaratacağı tehlike nedeniyle devrime sadece birkaç litre benzin konulur ve devrim arabaları Eskişehir'den Ankara'ya motosiklet eskortu eşliğinde yola çıkar. Arabaya asıl benzin transferi Sıhhiye'de mobil benzin istasyonunda yapılacak ve ardından arabalar meclise devam edecekti ama işler planlandığı gibi gitmedi ve benzin dolumu unutuldu. Meclisin önüne gelindiğinde durum anlaşılır ve Cemal Bey'i beyaz arabaya bindirmeyi düşünürler ama makam arabası siyah olduğu için bu kabul edilmez. Alelacele getirilen benzin siyah arabaya konulacağı sıradaysa Cemal Gürsel meclisin önüne gelmiş ve Anıtkabir'e gitmek üzere siyah devrim otomobiline binmişti. Yani her şey için çok geçti. Yola çıkıldı fakat yüz metre kadar sonra motor durdu. Cemal Paşa ne oluyor diye sorunca direksiyondaki yüksek mühendis Rıfat Serdaroğlu "Paşam benzin bitti" cevabını verir. Tabii paşadan özür dilenerek beyaz renkli devrime geçmesi rica edilir. Bunu duyan Cemal Paşa araçtan inerken de tarih sayfalarında yerini alacak o meşhur sözü söyler. Garp kafasıyla otomobil yaptınız ama şark kafasıyla benzin ikmalini unuttunuz. Ve Cemal Gürsel beyaz renkli otomobile binerek Anıtkabir'e doğru yola koyulur. Ertesi gün bütün gazetelerin manşetleri aynıdır. yüz metre gitti, bozuldu. Devrim yolda kaldı. Geceli gündüzlü çalışmalar sonucunda ciddi bir emekle tamamlanan Türk devrim arabası, Türk tarihindeki en önemli sanayi girişimlerinden biri olmasına rağmen daha çok deposuna benzin konulmasının unutulmasıyla ün yaptı. Ne o mühendisler ne de verilen emekler kimsenin umurunda değildi. Benzini bittiği anlaşılan siyah otomobil bir süre Ankara garında sergilendi. Kamuoyunda oluşan yolda kaldı etkisi nedeniyle devrim otomobilleri maalesef seri üretime geçemedi. Cumhurbaşkanı Gürsel'i taşıyan beyaz otomobil ise İstanbul'da İstiklal Caddesi'nde halka gösterilerek dolaştırıldıktan sonra Eskişehir'deki tesislerine getirildi. Türkiye'nin yarım kalan hikayesi devrim o gün bugündür Eskişehir'de sergileniyor. O yarım kalan hikayeyi tamamlamak için yeni adımlar, yeni çalışmalar başlar ve sahneye Vehbi Koç çıkar. Vehbi Koç tarafından bin dokuz yüz yirmi sekiz yılında kurulan Otokoç, bin dokuz yüz kırk altı yılında Ford Motor Company'nin temsilcisi olur. bin dokuz yüz elli dörtten sonra da Türkiye'de bir otomobil üretmek için Ford temsilcileriyle görüşmeye başlar. bin dokuz yüz elli altı yılında Vehbi Koç dönemin başbakanı Adnan Menderes'ten bir mektup alarak Bernard Nahum ve Kenan İnal'la Henry Ford'a gider ve bu temaslar işe yarar ve işbirliği yapılmasına karar verilir. Adım atılacaktı ama o zamanki şartlarda çelik araba yapmak çok maliyetliydi. bin dokuz yüz altmış üç yılında Bernard Nahum ve Rahmi Koç'un İzmir fuarındayken İsrail yapımı bir fiberglass araç dikkatlerini çeker. Saç kalıp üretimine göre çok ucuz olan bu yöntem yerli otomobil üretimine başlama konusunda Vehbi Koç'u cesaretlendirir. Koç Holding ve Ford ortaklığıyla üretime başlanır.
Hummalı çalışmalar başlar ve bir isim bulmaya gelir sıra. İsim için bir yarışma başlatılır ve Anadolu ismi finale kalır. Anadolu adı Anadolu kelimesinden gelmekte ve Anadolu'nun amblemi Hititlerin geyik heykellerinden birini sembolize etmekte. Anadolu tamamı Türk çalışanlardan oluşan ve seri üretime geçen bir çalışma olarak karşımıza çıkıyor. Anadolu'nun üretimine on dokuz Aralık bin dokuz yüz altmış altıda başlanır. İlk kez bir Ocak bin dokuz yüz altmış yedide tescil edilir ve yirmi sekiz Şubat bin dokuz yüz altmış yedide de satışa sunulur. on dokuz Aralık bin dokuz yüz altmış altıda planlandığı gibi üretim bandından indi ve yirmi altı bin sekiz yüz liradan satışa sunuldu. Anadolu için adeta talep patlaması yaşanır. Yıllık otomobil talebi dört bin iken Anadolu için yetmiş altı bin kişi başvurur fakat ilk yıl sadece sekiz bin adet üretilir. İşte tıpkı devrimde olduğu gibi Anadolu'da da sahneye çıkan akbabalar olur ve Anadolu'nun yerli otomobil olmadığını, güvenli olmadığını toplumun beynine kazımaya başlarlar. Anadolu arabasıyla dalga geçmeye başlar bu kesim. Gövdenin fiberglass olması, öküz, keçi ve eşekler tarafından yenildiği yönünde söylemlere neden olarak kaportası için olumsuz dedikodular yayılır. Anadolu bu dedikodulara daha fazla dayanamaz ve maalesef çelik üretimli araçlar karşısında rekabeti kaybeder. Büyük bir heyecanla başlayan, toplumu heyecanlandıran ve hatta zamanında ilgi gören Anadolu'nun hikayesi bin dokuz yüz seksen dörtte sona erer. Geride bıraktığı doksan üç bin yüz seksen sekiz adetle on sekiz yılın ardından Anadolu kapılarını kapatır. Bugün hala trafikte giderken ya da bir sokağın başında Anadolu arabasıyla karşılaşmanız mümkündür. Kendisini istemeyenlere karşı ben hala buradayım, biz yaptık, başardık ama siz istemediniz demektedir. bin dokuz yüz seksenlere geldiğimizde ise sahneye Tofaş çıkar.
Burası Fethiye koç namı beş kaza. Herkesin belinde satır sallama. Farkı farklıdır Tofaş bu usta. Varsa bir Tofaş'ın sen de yanla.
Tofaş bin dokuz yüz seksenlerde Fiat yüz otuz bir ile Fiat Regata tasarımını bir araya getirip harmanlayarak kendine özgü yeni araç serisi üretmeye başlar. Şahin, Doğan ve Kartal, yani bilinen adıyla Kuş serisi. Kuş serisi Türkiye pazarı için bin dokuz yüz seksen bir iki bin dört yılları arasında üretildi. bin dokuz yüz yetmişli yılların teknolojisine sahip olmasına rağmen bin dokuz yüz doksanlı yıllarda özellikle yedek parçasının bolluğu, ülke yollarına uyumu, kolay modifiye edilebilmesi ve uygun fiyatı sayesinde Türkiye'de çok tutuldu. Yaklaşık bir milyon yedi yüz bin adetle Türkiye'nin en çok üretilen ve satılan binek otomobil unvanına sahip oldu. Seri Türkiye'de o kadar çok sevildi ki Tofaş oldu Tofaşk. Kuş üretimine talep her geçen gün artıyordu fakat yıllar ilerleyip teknoloji her geçen gün kendini yeniledikçe kuşların zamana ayak uydurması da kolay olmadı ve halk arasında Hacı Murat olarak adlandırılan Murat yüz yirmi dördün hemen ardından üretimine başlanan ve bir dönem hemen herkesin rüyalarını süsleyen Şahin, Doğan ve Kartal'ın kanatları Tofaş yöneticilerinin aldığı karar doğrultusunda artık uçamayacaktı.
Evet, üretilen araçlar büyük heyecan yaratıyordu ama Türkiye'de yüzde yüz yerli tek araç devrimdi. Bu yüzden bizim neden yerli otomobilimiz yok sözü kanayan bir yara olarak hep kaldı. Sadece vatandaşlar için değil, siyasetçilerin de hayaliydi bir yerli otomobilimizin olması fikri. Üstelik slogan da belliydi. Yaptık, yine yaparız. Ve rafa kaldırılan yerli otomobil fikri iki binli yıllarda AK Parti hükümetiyle raflardan indirildi. Türkiye'nin uzun yıllar sonra iki bin on bir yılında duyduğu yüzde yüz yerli otomobil projesi için kollar sıvandı. Dönemin Başbakanı Recep Tayyip Erdoğan iki bin on bir yılının Ocak ayında düzenlenen TÜSİAD İstişare Konseyi toplantısında katılım gösteren tüm iş insanlarına yerli otomobil çağrısında bulunmuş ve yok mu bu ülkede yüzde yüz yerli otomobil üretecek baba yiğit demişti. Fakat o dönem yerli araba fikrine pek de sıcak bakmayan isimler baba yiğit olmaya gönüllü olmadılar. iki bin on beş yılında yeni bir adım daha atıldı ve TÜBİTAK öncülüğünde sıfırdan bir araç yapmak yerine kırk milyon euroya İsveçli Saab'dan altyapısı satın alınarak üzerinde çalışmalar yapılmaya başlandı. Aracın parçalarının yüzde seksen beşine yakınının Türkiye'de üretilmesine karar verildi. Bunun daha karlı olacağı düşünüldü ve seçimlere on yedi gün kala prototipler Bakan Fikri Işık tarafından kamuoyuna tanıtıldı. İşte yerli otomobilimiz manşetleri çoktan hazırdı bile. Dönemin Bakanı Fikri Işık prototipi tanıtırken seri üretim yılı için iki bin yirmi yılı öncesini işaret etti ve hedefimiz iki bin yirmiden önce yerli otomobilimizi yollara çıkararak insanımızın kullanımına sunmak dedi. İşte ne olduysa prototipin tanıtılmasından sonra oldu. Çünkü otomobilin iki bin altı model Cadillac B L S ile büyük benzerliği vardı ve sorular ardı ardına gelmeye başladı. iki bin onda üretimine son verilen bir otomobilin platformu kullanılarak üretilecek ve iki bin yirmi yılında piyasaya çıkacak bir otomobil piyasaya çıktığı yıl teknolojik olarak eskimiş olmayacak mıydı? TÜBİTAK'ın üzerinde çalıştığı bu projenin tamamen hata olduğunu ve rafa kalktığını belirten yetkililer Türkiye'nin otomobilinin temellerinin sıfırdan atılacağı mesajını verdiler. Yani yerli otomobil fikri bir kez daha rafa kalktı ama bu projenin Türkiye'ye maliyeti kırk milyon euro oldu. iki bin on yedi yılına gelindiğinde Erdoğan, TÜSİAD toplantısında yerli otomobil çıkışını bir kez daha yapar ve yerli otomobil konusunda arzu ettiğimiz neticeye ulaşamamış olmaktan ben üzüntü duyuyorum der ve baba yiğit çağrısını yineler. Bu konuşmadan yaklaşık bir hafta sonra Erdoğan, Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği toplantısında hasretim diyerek bu çağrıyı bir kez daha yapar. Çağrıya yanıtı ilk olarak Türkiye Odalar Birliği Başkanı Rıfat Hisarcıklıoğlu'ndan gelir ve biz hazırız mesajını verir. Ve işte o baba yiğitleri harf sırasına göre Cumhurbaşkanı Erdoğan açıklar. Ardından da hummalı bir çalışma başlar. Halk heyecanlıydı çünkü herkesin yarım kalan bir hayali vardı. Yeni bir devrim görmek istiyordu herkes. Bir yandan çalışmalar devam ederken bir yandan da kulislerde söylentiler dolanıyordu. Türkiye yapamaz bunu. Yerli otomobil falan unutun bunları. Ama tüm o çıkan seslere rağmen çalışmalar sonuç verir ve Cumhurbaşkanı Erdoğan yerli otomobilin yirmi yedi Aralık Cuma günü Kocaeli Gebze'de tanıtılacağını açıklar. Heyecan doruktaydı. Herkes o büyük günü bekliyordu ve sonunda yirmi yirmi yedi Aralık gelip çatmıştı. İşte Türkiye'nin yerli otomobilleri artık sahnedeydi. Gebze'de Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın da katılımıyla TOGG iki bin yirmi iki Türkiye'nin otomobili tanıtımı yapıldı. Tanıtımda biri S U V, biri sedan olmak üzere iki otomobil modeli tanıtıldı. Türkiye'nin otomobili girişim grubu iki bin yirmi iki yılında üretimine başlayacağı, geliştirme süreci devam eden otomobilin ön gösterim versiyonunu Türkiye ile buluşturdu. Salonda ayrı heyecan, ekran başında ayrı heyecan vardı. İşte yapılamaz denilen yerli otomobil sahnedeydi. Ardından Cumhurbaşkanı direksiyon koltuğuna geçti ve Türkiye'nin yarım kalan hayalini gerçekleştirmek için anahtarı çevirdi. Bu yerli otomobili diğerlerinden ayıran özellikler de var. Bir kere bunlar çevre dostu otomobiller. Yerli otomobilin bataryasında da motor gücünde olduğu gibi iki farklı seçenek yer alıyor. İlk seçenekte araç tek şarjla üç yüz kilometre gidebilecek. İkinci seçenekte ise yerli otomobilin menzili beş yüz kilometreye kadar çıkacak. Aynı zamanda aracın içerisinde yer alan rejeneratif frenleme teknoloji sayesinde sürücüler fren yaptıkça enerji kazanımıyla batarya şarj olabilecek. Yerli otomobilin bataryasının yüzde seksen şarja ulaşması için otuz dakikadan az bir süre yeterli olacak. Yani yerli otomobil İstanbul, Ankara, Adana, Trabzon gibi birçok ilde bulunan elektrikli araç şarj istasyonlarında kolaylıkla şarj edilebilecek. Aracın çıkış tarihine kadarsa bu sayı artacak ve sürücüler diledikleri noktalarda araçlarını şarj edebilecek. Çalışmalar son sürat devam ederken son olarak Elon Musk ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yerli otomobilin pilleri için bir görüşme gerçekleştirdiği kamuoyuyla paylaşıldı. Ve asıl heyecan uyandıran haberse geçtiğimiz günlerde duyuruldu. Yerli otomobilin logo tasarımı tamamlandı. Doğu ile Batı'nın buluşma noktası olarak tasarlanan yeni logo sosyal medyadan paylaşıldı. Elbette logoyu beğenenler kadar beğenmeyenler de oldu. Evet, yıllar boyu yerli otomobil çalışmaları bir başladı, bir durdu. Ama her seferinde bir hayal kırıklığı olarak rafa kaldırıldı. Türkiye'nin devrimden kalan bir hayali var ve belki de bu yerli otomobil çalışması bu hayali gerçekleştirecek en somut adım olarak karşımıza çıkacak. Ve umuyoruz ki devrim bu sefer yolda kalmayacak.